Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve bir o kadar sağlıklı bir yemekle geldim. Mercimekli pırasa yemeği, yeşil mercimekli pırasa yemeği. Hemen malzemelerimi size tanıtayım. Bir çay bardağından şöyle bir buçuk iki parmak eksik sıvı yağım var. Bir çay bardağı bulgurum, 2 su bardağı haşlanmış yeşil mercimeğim, 2 bağ pırasam var, 2 tane havuç, 1 yemek kaşığı tuz, çok az, benim pul biberim acı olduğu için çok az pul biberi, karabiber, 1 yemek kaşığı salçam var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yemeğimizin yapımına geçelim. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Tenceremin altını açacağım. Biraz kısarak içine sıvı yağını ekleyip salçasını ilave edeceğim. Salçamız kavrulurken ben pırasaları doğrayayım. Hemen ilk önce havuçlarımı doğrayacağım. Önce soyuyorum. Bütün malzemelerimi yıkamıştım arkadaşlar. Pırasa topraklı olduğu için iyice yıkamamız lazım zaten. Şöyle bir aparatım var. Havuçlarımı onunla doğrayacağım. Yuvarlak yuvarlak. Daha şekilli olsun. Yemekte güzel görünsün. Havuçlarımı hemen yağıma ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi hemen pırasalarımı doğruyorum. Çok ince doğramayacağız. Yemekte güzel gözüksün. Doğradığım pırasaları tencereye ilave ediyorum. Bütün pırasalarımı doğradım. Her zaman söylediğim gibi benim verdiğim bu ölçüler şey değil, yani sabit değil. Siz evdeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz.
Çok fazla kavurmuyoruz. Hemen üstüne yeşil mercimekleri. Arkadaşlar, mercimekler kuruyken sadece bir su bardağı, bir su bardağından hatta bir parmak eksik kuru mercimeği haşladığımızda 2 su bardağı çıkıyor. Üstüne bulguru ilave edeceğim. Hemen tuz, karabiber, pul biberini de ekliyorum. Bunlar da yine isteğe bağlı olarak başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. İnanın bu çok lezzetli bir yemek oluyor. Şimdi hemen üstüne sıcak su ilave edeceğim. Kaynatmış olduğum sıcak su ilave edeceğim. Bulgur içinde olduğu için bulgur şişecek. O yüzden biraz suyunu fazla tutuyorum. Ben burada su ölçüsü vermiyorum. Sadece şu şekil, yani üstünü geçecek suyumuz. Çünkü içinde bulgur var. Bulgur da bildiğiniz gibi şişiyor. Yemeğimiz de çok susuz olmayacak. Şöyle hafif sulu olacak. Şimdi yemeğimizi pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Son bir kere kontrol edelim. Çok güzel gözükmüyor mu? Şimdi hemen altını kapatıyoruz. Orta ateşte tam 20 dakikada pişti yemeğim. Hemen sizin için servis yapacağım.
Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Orta ateşte tam 20 dakikada pişti. Besleyici, sağlıklı ve bir o kadar da kolay bir yemek. Herkesin evinde bulunan malzemelerden yapıyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Destek amaçlı küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.